Fındıkçı olup da bu işi yapan adam bu makineyi görür görmez zaten iki kucak dal verdiği vakit zaten bu makine bana yarar yaramaz bunu zaten bilir.
Bize fındık bahçesinde her şeyi kolaylaştırdı. Yani 10 kişiyle bahçede çalışacak pozisyonu 3 kişiyle yapabiliyoruz şu an.
2 günden beri çalışıyorum. 40 dönüm 45 dönüm yerin dalını çektik, parçaladık, gübre yaptık. Daha önce yaklaşık 20-25 yövmiye tutuyordu. Kadın yövmiyesi 100 liradan yaklaşık 2-2,5 milyar para veriyorduk.
Yani 10 kişiyle bahçeye gidiyorsak eşimle ve çocuğumla gidip 3 kişi olarak da traktörümüzün arkasına aynı hidrolik sistemle takıp istediğimiz saat, istediğimiz gün gidip bahçelerimizde işlerimizi yapabileceğiz.
Daha önceden çalıyı yakıyorduk. Odununu alıp kalan çalılarımızı yakıp doğada yok ediyorduk. Yani fındık bahçenizde yaktığınız çalılarla ağaçlarınızı tahrip ediyorsunuz. Bunları kurtarıyorsunuz.
Bu zaten dallar olduğunca zaten kendisi doğal gübre, organik gübre. %80, %90 organik gübre olduğu için bir sene içinde zaten bu çürüyor. Çürüdüğü vakit organik gübreye dönüyor. Ondan sonra fındıkların dibine kendi çıkan dalı kendisine geriye veriyoruz.
Toprağımızı azotlu gübrelerle artık mahvettik yani. Bu makineyi almamda amacım yakacak olduğumuz çalıları gübre yapmak. Organik gübre yapmak toprağa, geri dönüşüme kazandırmak. İyi ki de almışız.
Dese ki bu makine arıza yaptı, alacağım getireceğim diye makine eskisini bilen alma şansı yok yani burada.
Çok iyi yapmış.
O kadar sağlam.